Merhaba sevgili boğalar. Çevrenizdeki kişilerin sizden beklentileri olabilir. Ancak bunları bugünlük bir kenara bırakmak, biraz eğlenmek isteyebilirsiniz. Alacağınız davetleri değerlendirmeye çalışın. Aşk ilişkinizle ilgili bazı karışıklıklar gündeme gelebilir. Birbirinizi doğru anladığınızdan emin olun. Bugün 15 Kasım 2014 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Aslan Burcu'ndaki ay 04.53'de Akrep Burcu'ndaki Venüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay 09.10'da Başak Burcu'na geçecek. Başak Burcu'ndaki ay titiz ve çalışkan enerjilerle iş, hizmet ve sağlık konularını ön plana çıkarabilir. Yaptığımız her işte mükemmeli arayacağımız için ince detay ve ayrıntılara fazla takılabiliriz. Akşam saatlerinde etkili olacak Ay-Neptün karşıt açısı belirli sözlük ve dikkatsizlik yaratabilir. Bu saatlerde harcadığımız emeğin kaybolduğunu hissedebiliriz ya da başkaları için aşırı fedakarlık etmemiz mümkün. Sindirim sistemimiz hassas olabileceği için beslenmemize özen göstermeli, ağır gıdalardan kaçınmalıyız.